Değerli basın emekçileri, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün on beş Ağustos, sekizinci dönem Toplu Kamu Çalışanları Sözleşmesi'nin hükümet tarafından teklif sunulması gereken bir gün. Ancak anlaşılan o ki kamu emekçisine yedi ay her gün ölümü gösterip sonunda sıtmaya razı edenler şimdi de devlet memurlarını direkt açlıktan öldürmeye hazırlanıyor. Böyle ciddiyetsizlik, böyle insafsızlık, böyle pervasızlık hiçbir dönemde görünmedi. Ama yaparsa AK Parti yaparak diyerek caka satmayı marifet sananlar zalimliğinde hakkını veriyorlar. O yüzden diyoruz ki bugün Türkiye'de sefaleti dayatanlarla adaleti arayanlar arasında büyük bir mücadele var. Bir tarafta emeğin, özgürlüğün, eşitliğin tarafında duranlar var. Diğer tarafta gelir adaletini, sosyal güvenliği, güvenci, güvenli çalışmayı ortadan kaldıran, insan onuruna yaraşır bir yaşamı yok edenler var. Bu nedenle emeğin sesini gür bir biçimde duyurmak, farklı iş kollarında yaşanan yapısal sorunları kamuoyuna taşımak ve hak temelli bir emek siyasetini ortak akılla büyütmek, iktidarın suni gündemlerini boşa çıkarmak için emek kürsüsünü hayata geçiriyoruz. Emekçilerin sözünü siyasetin ve hayatın merkezine taşıma sorumluluğundayız. Çünkü demokrasi sadece sandıktan ibaret değildir. Emekçinin sofrasındaki ekmek, çalışma koşulları, iş güvenliği, işçi sağlığı, ücret adaleti ve sendikal haklar da en az seçim sandığı kadar da önemlidir. Emek kürsüsünün temel hedefi dayanışma kanallarını güçlendirmek, emeğin hakkını koruyacak demokratik mekanizmaları hayata geçirmek olacaktır. Emeği siyasetin yüksek kürsülerinden değil, hayatın tam içinden konuşmak için buradayız. Bugün turizm çalışanları emekçileriyle birlikteyiz. Türk İş'e bağlı Toleis Sendikası, Tüm Otel ve Turizm İşçileri Sendikası, İstanbul Gastronomi Aşçılar Derneği, Gastronomi Şefleri Federasyonu, Türkiye Barmenler Topluluğu, Türkiye Gastronomi Medyası, Medyası üyeleriyle yaklaşık bir buçuk milyon çalışanın sesi olmak için buradalar.
Aktaracakları sorun, ülke yönetimine hakim olan keyfiliğin ve kuralsızlığın somut kanıtı olacak. Çünkü anayasanın ellinci maddesi dinlenmek çalışanın hakkıdır der. yedi günlük zaman diliminde kesintisiz en az yirmi dört saat dinlenme işçinin kanuni hakkıdır. Oysa on dört Temmuz iki bin yirmi beşte resmi gazetede yayınlanan değişiklikle konaklama tesislerinde çalışan turizm emekçilerinin hafta tatili fiilen yok edildi. Haftada altı gün çalışmadan sonra kazanılan yirmi dört saatlik kesintisiz dinlenme hakkı yazılı rıza bahanesiyle dört güne kadar ertelenebilir hale geldi. Aslında pratikte mesaisiz on gün çalışma anlamına gelen bu düzenleme dinlenme hakkına yönelmiş açık bir siyasal gasptır. İtirazımız da bu gaspadır. Dinlenme hakkı patronun lütfu değil, çalışma yaşamının ayrılmaz bir parçası ve hakkıdır. Uzayan mesai aralıklarında dikkat azalır, iş kazaları artar, yazın strese maruz kalan emekçiler görünmez ve sessiz tehlikeyle karşı karşıya kalır. Turizmin marka değeri yorgun ve sağlığı bozulan emekçinin omuzundan sürdürülemez. Kaliteli hizmet ancak dinlenmiş bir emekle mümkündür. Ne var ki AK Parti turizm emekçisinin gerçekliğini görmezden geliyor. Zaten emekçilerin büyük çoğunluğu sezonluk, vardiyalı, düşük ücretli çalışıyor. Taşeron zinciriyle güvencesiz çalıştırılıyor. Böylesi emek yoğun, iş kazası yüksek olan işlerde dinlenme hayati zorunluluktur. Peki dünya nereye gidiyor, biz nereye gidiyoruz? Avrupa'da fiili haftalık ortalama çalışma süresi otuz altı saate geriledi. Bazı ülkelerde otuz iki ve otuz beş saat bandında tartışılıyor. A K P ise esneklik adı altında hukuksuzluğu pazarlamanın derdinde. Aslında A K P iktidarı bir asır önce tarihe gömülen kölelik düzenini yeniden inşa ediyor. Tek adam rejiminin turizm sektörü üzerinde modern köleliğin yolunu yaptığını görüyoruz. Ben şimdi sözü bizzat sorunu yaşayan, sonuçlarıyla mağdur olan, seslerini duyurmak ve haklı mücadelelerini başarıya ulaştırmak isteyen sektör emekçilerine vereceğim. Ve ilk sözü de Toleis Sendikası Başkanı Sayın Bedrettin Gün'e veriyorum. Genel Sekreteri. Buyurun Bedrettin Bey.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim. Sağ olun.
Sayın Vekilim, kıymetli basın mensupları, değerli kamuoyu. Öncelikle bu kölelik yasası çıkmadan yaptığımız çağrılara karşılık veren ve bugün turizm emekçilerinden yana olup bu yasanın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuran Cumhuriyet Halk Partisi'ne Genel Başkan Yardımcısı ve An- Ankara Milletvekili Sayın Gamze Taşcıer nezdinde teşekkür ederiz. Değerli basın mensupları, Toleis Sendikası olarak belirtmek isteriz ki bu turizm sektörüne on gün kesintisiz, izinsiz çalışma dayatması insan onuruna, anayasaya ve uluslararası çalışma standartlarına aykırıdır. Ve biz Hazreti Ömer döneminde kaldırılan bin dört yüz yirmi beş yıl sonra tekrar hortlatılan bu kölelik düzenini asla kabul etmiyoruz. Sektörde yetkili tek sendika olarak bu yasa çıkmadan önce gerekli gerek yaz, yazılı görsel basın, gerekse sosyal medyada yürüttüğümüz kamuoyu bilgilendirmelerinin yanında tüm siyasi partilere çağrımızı yaptık. Bu çağrıya Cumhuriyet Halk Partisi tarafından cevap verildi ve yasanın iptali için Anayasa Mahkemesi'nde süreç başlıyor. Bu sebeple Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşek- tekrar teşekkür ediyor. Turizm emekçilerinin hakkı için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizin bilinmesini istiyoruz. Toleis Yönetim Kurulu adına kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi de Tüm Otel ve Turizm İşletmeleri Sendikası adına Zafer Cengiz. Buyurun Zafer Bey.
Öncelikle e, Sayın Vekilimize emek kürsüsünü oluşturduğu için e, ardından C H P'ye teşekkür ederiz. E, bu kürsünün e, diğer partiler tarafından da örneklerinin alınıp e, sürdürülmesi gibi bir temennimiz vardır. Çünkü sesimiz başka türlü e, çoğu zaman duyulamamış oluyor. E, on artı bir e, yasasıyla ilgili e, öncelikle bir komisyon toplanıyor ve komisyonda dört işveren temsilcisi, e, bir işçi temsilcisi e, davet edilerek yapılan bir toplantı oluyor. Toplantının başından zaten aleyhimize bir yasa çıkacağı e, belli olmuş oluyor. E, yasayı talep edenlerin e, komisyona verdikleri şeylerde, e, önergede bunu sadece yüksek sezonda Akdeniz bölgesi için istiyoruz diye söylemelerin ardından e, TÜROB Başkanı'nın kamuoyuna bir açıklaması oluyor ve diyor ki biz e, iki yıldır bununla uğraşıyorum, bizzat kendim uğraşıyorum e, ve bu yasayı çıkartır, çıkartmamızın asıl amacı fiilen uyguladığımız bir şeyde e, denetimler sonucu müfettişlere durum açıklayamıyorduk ve fahiş cezalar ödüyorduk. Bu cezalardan kurtulmak için çıkarttık. Yani yasayı kendilerine, kendi kanunsuzluklarına uyduran bir e, işveren örgütüyle karşı karşıyayız.
on gün çalışma bizler için ölüm demek. Yani hem meslektaşımız hem vekilimiz belirtti. on gün çalışma içerisindeki durum Kartalkaya yangınlarının tekrarlanması demek olur. on gün çalışan bir aşçı onuncu gün içerisinde mutlaka dikkatini yitirecektir. Fazla mesaileri de sayarsanız haftada üç güne kadar, yani haftalık tatile kadar üç gün içerisinde on ikişer saat çalışma hakları var kanunen. Bunun dışına çıktıkları birçok örnek de var. Bu durumda yeni Kartalkayalar, yeni işte geçen med- sosyal medyaya düşmüş olan bir kafe çalışanının bayılması durumu çok sık karşılaşacağımız örnekler olacaktır. Aynı zamanda sektörde kadın emekçiler çalışmaktadır. Kadın emekçilerin altı gün çalıştıktan sonra yedinci gün çocuklarına, ailelerine ayırdıkları vakit, onların evlerinin temizliğiyle uğraştıkları bir durumla karşı karşıya olup zaten dinlenmelerine fırsat bulamadıkları bir senaryodan, var olan durumdan on artı bir ile birlikte hiçbir şekilde sosyalleşemeyecekleri, ailelerine vakit ayıramayacakları, e, AK Parti'nin, e, Cumhurbaşkanımızın söylediği aile yılı ilan ettiği yılda aile yapısının bozulmasına yol açacak birçok e, soruna yol açacaktır on artı bir. E, bu anlamda on artı birin geri çekilmesini istiyoruz. Bununla birlikte ardından bir yasa daha e, geçmiş olduğu işçiler aleyhine olan işsizlik fonunda işveren payının yüzde otuzdan yüzde elliye çıkartıldığı bir durum oldu. Ama işçiler nezdinde işçi emekli olduğu zaman bu fondan hiçbir şey alamıyor ama emekli ol-, olana kadar sürekli bunu ödüyor. Buraya bir e, fon ödemiş oluyor. Dolaylı dolaysız vergilerin her birine kuruş kuruşuna ödüyor. Yani maaşındaki verginin, işsizlik sigortası, S G K primini, gelir vergisini sayarsanız maaşı aldığı andan itibaren de her şeye vergi veriyor. Geçmişte hatırlarsınız ki televizyonlarda ödediğiniz her vergi size elektrik, yol, su olarak geri dönecektir derlerdi. Ödediğimiz her vergiden sonra elektriği, suyu ve yolu kullanırken de vergi ödüyoruz. Bunlara ücret ödüyoruz üstüne üstlük. Yani hiçbir şekilde biz bu vergileri niye ödediğimizi anlamış değiliz. Ee, çalışma saatlerinin yüz yıl önce sekiz saat kabul edildiği bir durumdan hala sekiz saat, hatta işte mesailerle on bir saate çıkartılması, on artı bir şeklinde olacak izin düzenlemesine gidildiği bir durumdayız. Ee, bunların haftalık kesintisi iki gün şeklinde olması gibi bir talebimiz var. Ee, haftalık çalışma saati de, e, günlük çalışma saati altı, haftalık çalışma saati otuz saat olarak planlanmalı ki insanlar hem sosyalleşebilsinler hem de e, sağlıklarına vakit ayırabilsinler. Meslek hastalıklarının, iş cinayetlerinin, iş kazalarının bu kadar yoğun olmasının sebebi aslında insanların kendilerine vakit ayıramamaları, yeterince dinlenememeleri ve işsizlik fonundaki şeyin işverenlere değil de işçilere verilmemesinden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. E, bu konuyla ilgili tekrar Emek Kürsüsü kurulmasında öncülük eden Sayın Vekilimize ve C H P'ye teşekkür ederiz. Tüm kamuoyunu bu konuda duyarlı olmaya çağırırız.
Evet, Zafer Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Bugün aramızda küçük bir misafirimiz de var, sevgili Aysima. Annesi bir turizm emekçisi. Buraya gelirken bile Aysima'yı bırakacak bir yeri olmadığı için onu da yanında buraya getirmek zorunda kaldı. Bu yılı aile yılı ilan edenler haftada bir gün Aysima'nın annesiyle babasıyla doya doya vakit geçirmesinin aslında önüne de geçtiklerinin farkında değiller diye umut ediyorum. Buradan aslında Aysima için de bir çağrıda bulunalım. Bir çocuğun annesiyle babasıyla haftada bir geçireceği izne bile tahammül edemeyenlerin bu yılı aile yılı ilan etmesi de samimiyetsizliklerinin başka bir göstergesi. Tabii her alanda olduğu gibi yaşanan bu tablodan en çok etkilenen de hiç şüphesiz başta bakım yükünü omuzlanan kadın emekçiler. Onlar da sorunlarını bizzat kendileri anlatacak. Şimdi bir turizm emekçisi olan Kandile Hanım yaşadığı sorunları sizlerle paylaşacak.
Teşekkür ederim. Böyle bir platformu oluşturduğunuz için ve bize böyle sesimizi duyurmamıza yardımcı olduğunuz için başta Sayın Vekilimize ve kamuoyuna çok teşekkür ediyoruz. Evet, arkadaşlar da dile getirdiği maalesef ki şu anda yaşadığımız toplulukta kadın demek kendi başına ayrı bir zorluk. Çünkü iş koşulu çok ağır koşullarda çalışıyoruz ve vekilimin de belirttiği gibi biz kadın olarak biz iş yerinde yaşadığımız sıkıntılara e, ilk başta yani emeğin zorluğu ayrı bir konu, çalışma saatinin fazlalığı, bazen hani dedik ya on gün on birinci gün izin almak. Ben şunu biliyorum, üç mesai çalıştığımı biliyorum. Üç mesaimi çocuğumu geçindirebilmek için üç mesai çalıştığımı biliyorum. Parayla üç mesai çalıştığımı biliyorum. Hiç yatmadan ertesi günde tekrar işe gittiğimi biliyorum. Ama şu anda da mesela diyelim ki biz evet sekiz saat kamu şeyde çalışıyoruz, ücretli çalışıyoruz. Ama geri kalan on iki saatte biz ücretsiz çalışıyoruz. Evde bizim çocuğumuza bakma yükümlülüğümüz var, kaynanamıza bakma yükümlülüğümüz var, babamıza, annemize yaşlıysa bakma yükümlülüğümüz var ve çocuğumuza bakma yükümlülüğümüz var. Bir de ücretsiz olarak çalıştığımızı düşünün. Bir de on gün, yani şu şu demek, geçen gün işte markette bir kadın arkadaşımızın nasıl yığılıp yere yıkıl, yığıldığını gördük. Bu önümüzdeki süreç şu şunu gösteriyor ki evet artık biz iş yerlerinde bayılarak aslında bizi eve götürecekler. Bunun için de bütün dünya artık bunu görsün. Bütün işçilerin tek bunun tek yolu bütünleşmek, örgütlemek. Biz birbirimizle hareket etmediğimiz sürece, kopuk kopuk hareket ettiğimiz sürece, örgütlenmediğimiz sürece bu şekilde hepimiz düşeceğiz ve hiçbir hakkımızı, hiçbir hak verilmez, alınır. Biz de hakkımızı maalesef ki şu andaki sisteme ve AK Parti'ye evet e, hani belki biz e, otelci Şey, işçi olarak bunu söylememiz çok doğru değil ama şunu söylediğimizde biz irademizi onlara teslim ettik. Biz sesimizi çıkartmadığımızdan kaynaklı, biz kendimize sahip çıkmadığımızdan kaynaklı bir çıplak aramayı adamlar şunu bile kabul etmiyor. Diyor ki bizim göz altında bile çıplak arama benim ülkemde yok. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımız bunun açıklamasını yapıyor. Ben bir günde iki defa otel ve turizmde Jim Marriott'ta ben çıplak aramaya maruz kaldım. Sesimi belki çıkartan tek kadınım. Benim gibi milyonlarca işçi, milyonlarca kadın buna maruz kalıyor. Tacize ve e, çıplak aramaya, hak gaspına maruz kalıyor ve eşim beni boşayacak, beni işe göndermiyor. Çünkü insanlar açlıkla terbiye ediliyor. Açlıkla terbiye edildiği için de insanlar korkusundan sesini çıkartamıyor. Lütfen buna hiç kimseye sessiz kalmasın. Diğer siyasi partiler de aynı C H P gibi tekrar sahip çıksın. Kadınlarımıza, çocuklarımıza, toplumumuz çok güzel. Sahip çıkarsak güzelleştireceğiz ama sahip çıkmasak da bu cehennemin içerisinde yürümeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet ve son olarak da yine bir turizm emekçisi olan Ferda Hanım sizlerle olacak. Buyurun.
Öncelikle merhaba. Teşekkür ederim Sayın Vekilim bu fırsatı bize verdiğiniz için. Ben de kamuda çalışıyorum. Son günlerde tabii on artı bir çalışmamız bize maalesef ki çok zor şartlarda çalışmamızı sağladığı için zorlanacağız. Vekilimin dediği gibi ben de çocuğu, çocuğum küçük. on artı bir, on gün çalışma olduğu zaman çalışma saatlerimiz de fazlalaşacak. Çalışma saatlerimiz fazla olduğu zaman da eve giderken çocuğum kreşte çıkacak. Kreş saatine yetişemeyeceğim. Okuluna giden bir sürü benim gibi anneler var. Çocuklarına maalesef ki zaman ayıramayacak. Ve aynı zamanda şunu eklemek istiyorum ben. E, Zaten söyleyeceklerimi başkanlarım da söyledi, dile getirdi. Engelli çocuğu olan anneler bakıma muhtaç olduğu için o çocuklara bakmak zorunda. Evine geç gittiği için o çocuklarına nasıl bakacak? Biraz heyecanlandım. <laughs> Bugün on sekizinci iş kolu uygulanacak bu düzenleme yarın tüm iş kollarında yayınlan, tüm iş kollarına yayılabilecek bir tehdit olacaktır. Sadece on sekizinci iş kolunu kapsamayacak bu on artı bir çalışma sistemi. Biz çalışma sistemimizde altı gün, günde altı saat çalışma süresi kesintisiz, haftada iki gün izin istiyoruz. Yoksulluk sınır, sınırı üzerinde ücret talep ediyoruz. İş sağlığı güvenliği esas alan yasal düzenlemeler istiyoruz. Teşekkür ederim. Söylemem gereken bu kadar. Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ederiz. Aslında bugün burada dinledikleriniz turizm emekçilerinin yaşadığı sorunların sadece çok küçük bir kısmı. Çok daha ciddi sorunları var. Ee, ama biz her bir sorunlarının çözümü noktasında Cumhuriyet Halk Partisi olarak onların yanındayız ve turizm emekçilere de buradan bir çağrı yapalım. Hiç şüpheniz olmasın, kölelik düzeni olan bu düzenlemeyi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Anayasa Mahkemesi'nden geri döneceğinden hiçbir endişemiz yok. Çünkü grevi yasaklayan değil, güvence altına alan, sendikal mücadeleyi bastıran değil, genişleten, çalışma süresini uzatmayı esneklik diye pazarlamayan, insanca çalışma, onurlu yaşam düzeni sunan bir Türkiye'nin mümkün olduğuna inanıyoruz. Ve bu düzende de Cumhuriyet Halk Partisi olarak hep birlikte daha adil, daha eşitlikçi, daha demokratik bir çalışma hayatını hep birlikte inşa edeceğiz. Ben bugün burada olan ve sorunlarını bizlerle paylaşan emekçi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Onların bu hak kazanımında da her birinin omuz başında olmaya, onlara omuz vermeye ve haklı mücadelelerinde kazanana kadar onların yanında olmaya devam edeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum.